Aa, ben acaba e, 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 dondurma var mı?
Var.
Zaten görüyorum. Ee, e, ben limonata alayım. Yok yok hayır hayır hayır. Ben ben limonata alayım, limonata. Evet, teşekkür ederim. Ay limonata. Pardon. Çok özür dilerim. Buyurun. Kaç mı kuruştu acaba?
Ee, o bedavaydı.
Bedava mı? Ha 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 ha. Yaşasın be. <laughs> Nerede içeceğim ben? Şurada içeyim işte. Sırada da beklemiş olurum.
Em, um, ben um, ben böğürtlenli dondurma. Sağ olun. Bedava. Aa, düştüm. Ee, önce siz.
Hayır hayır, önce siz.
Siz siz.
Yok yok siz siz.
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 Of tamam.
<laughs>
Ben patikoti dondu. Ee, anlayamadım. Patikoti dondu. Neden bunu anlamadın ki? Normal söyleyebilir misiniz? Tamam ya. Portakallı dondurma. Tamam bedava. Allah'ım ya Rabbim. Ay. Aldım yahu.
Her şeye bedava diyor. Allah Allah, ben de gideyim alayım bari.
Merhabalar. Taco var mı taco? Gördüğüm gibi var. Teşekkür ederim. Ne kadardı?
Böyle kıskanç gibi. O yüzden ona bin mini kuruş diyeceğim. Bin mini kuruş.
Ama diğerleri bedavaydı.
Onlar bedavaydı.
Ama neden bu bedava değil?
Çünkü bedava değil.
Neden?
Bedava değil dedi.
Aman almıyorum ya. Allah Allah.
Tamam.
Diğerlerine bedava der, bana bedava demez. Allah Allah. Şurada da yürüyüş bandı varmış.
Ay.
Ay, şu kitaba bak. Ne kadar heyecanlı. <gasps> İnanmıyorum, düşecek düşecek.
Ya! Biraz sessiz olabilir misin? Aynen ya.
Pardon, kitabın içine e, düşmüşüm de.
Vay be. Şaşıracak ne var ki? Ya adam ölüyor, adam ölüyor ya. Yok daha neler. Ama diğer adam şöyle. Yahoo! Ölüyorum. Bombalama yapıyor.
Hiç böyle bir adam görmedim. Aman hiç kimse gelmiyor. Aa, merhaba Ariel.
Ben geldim de neye göre bedava veriyorsun, neye göre de paralı veriyorsun anlayamadım çok fazla. Neyse, çok da önemli değil. Ben bir waffle istiyorum.
Waffle değil tatlım, taco.
Ben waffle istiyorum.
Waffle'ımız yok.
Tamam o zaman taco olsun.
Tamam. Bedava.
Teşekkür ederim. Şurada da bir zıp zıpa bineceğim, bekleyin.
Bugünlerde de anlamıyorum.
Yakaladım. Ona takoyu bedava verdim. Bana neden öyle bin mini kuruş veriyorsun? Haksızlık bu ya. Ben gidiyorum, bir daha gelmem buraya.
Çünkü sen kıskançsın tatlım.
Benim kıskanç olduğumu nereden gördün sen? Allah Allah, kıskanç mıyım ben? Nereden şey yapıyorsun sen? Allah Allah. Bir daha gelmeyeceğim buraya. Herkese şikayet edeceğim burayı. He. Kaydımı ister silin ister silmeyin.
Allah Allah.
Hop, buraya girilmez.
Neden böyle dediyse anlamadım.